Ankara'nın sembolik yapılarından biri olan eski Amerikan Büyükelçiliği'nin satılması gündemde. Ankara'daki Amerikan Büyükelçiliği yaklaşık on bir ay önce yeni yerleşkesine taşındı. Eski Büyükelçilik binası neredeyse bütünüyle terk edildi. Kullanıldığı dönem boyunca Büyükelçilik Ankara'nın en korunaklı yapılarından biriydi. Çevresinde sürekli güvenlik önlemleri vardı. Bunlardan geriye kalanlar hala görülebiliyor. Hala duran ve en dikkat çeken önlem kaldırım kenarlarına yerleştirilen bu metal bariyerler. Bunların amacı bombalı araçlarla yapılabilecek bir saldırının önüne geçmekti. Büyükelçiliğin girişlerindeki nizamiyeler kurşun geçirmez camlarla kaplıydı. on altı bin metrekarelik Büyükelçiliğin bir cephesi Atatürk Bulvarı'na, diğer cephesi ise Paris Caddesi'ne bakıyor. Paris Caddesi'ne girişleri kontrol altına almak için kurulan bariyer hala yerinde. Ancak artık kullanılmıyor ve cadde tüm araçlara açık. Yüksek duvarlar ve çitlerle çevrili alanın çevresini yirmi dört saat izleyen kameralar da artık yerlerinde değil. Tüm bu güvenlik önlemlerine rağmen eski Amerikan Büyükelçiliği bir Şubat iki bin on üçte bir intihar saldırısına hedef oldu. Saldırıda bir güvenlik görevlisi öldü. Bir gazeteci ve iki güvenlik görevlisi ise yaralandı. Büyükelçiliğe yönelik bir başka saldırı yirmi Ağustos iki bin on sekizde gerçekleşti. Bu kez saldırıda tabanca kullanılmıştı. Saldırıda ölen ya da yaralanan olmadı. Eski Büyükelçiliğin arazisi Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Buranın satılmasının önünde yasal bir engel yok. Ankara'nın en merkezi yerinde bulunan eski Büyükelçilik için bir değer biçmek çok zor. Satışı doğrudan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı gerçekleştirecek. Satışı gündeme gelen eski Büyükelçilik altmış altı yıllık. Yapımına bin dokuz yüz kırk sekizde başlandı ve bin dokuz yüz elli yedi yılında tamamlandı. Eski Büyükelçilik altmış beş yıl boyunca hizmet verdi. Büyükelçiliğin üçüncü derece sit alanı olduğunun altını çizen Ankara Mimarlar Odası bu tarihe dikkat çekerek eski Büyükelçilik binasının korunmasını istiyor. Ankara Mimarlar Odası Başkanı Tezcan Karakuş Candan yaptığı yazılı açıklamada birileri kendi tarihinden vazgeçiyor olabilir ama bizlerin de Ankara'nın tarihinden vazgeçeceğimizi sanmasınlar. A B D Büyükelçiliği artık orada olmayacaksa bile bu binanın satışı doğru değil. Elçilik orada olmayacaksa o bölgenin korunması gerekiyor dedi.
Binalar yıkılmasa dahi büyükelçilik faaliyetleri dışında nasıl kullanılırsa kullanılsın mutlaka bir imar planı değişikliğine ihtiyaç olacak. Tarihi yapıyı nasıl bir geleceğin beklediğini zaman gösterecek.